Geçelim. Kağıtlar, kalemler de hazır olsun. Burada iki tane yöntem öğretmeye çalışacağım. Bunlardan biri nokta esnekliği, diğeri de yay esnekliği olacak. Yay, orta nokta ya da ark hepsi söylenir. Formüller maalesef burada ezberlemeniz gereken nadir şeylerden biri ama maalesef ezberlememiz lazım. Hangisini nerede kullanacağınızı bilirseniz çok çok rahat şekilde soruları çözebilirsiniz. Bakın mesela bu miktardaki yüzdesel değişim. Bu miktar tabii ki talep miktarı. Oransal ya da yüzdesel fark etmez değişim. Bölü buradaki de fiyattaki oransal değişimi gösterir. Yani biri yüzde yirmi, biri yüzde elli değiştiyse yerine koyuyorsunuz, geçiyorsunuz. Ekstra bir şey yok. Şöyle de hesaplayabilirsiniz. Bir de Allah'ını seven bunu böyle merdiven gibi yazmasın. Ya biraz biraz ne olur insaf. Yazıyorlar böyle bak böyle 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 böyle. Ne gerek var arkadaşlar? Düzgün düzgün yazsanıza. Yaz gel buraya miktardaki değişim bölü fiyattaki değişim. Birinci fiyat bölü birinci miktar. Bitti. Şimdi delta Q bölü delta P ne demek? Değişimi ifade eder. Yani bakın şu iki formül aynı. Bazen şey diyorlar, ben bunu kullanmıyorum da bunu kullanıyorum diyorlar. Bakın şimdi yazacağımı. Aslında aynı formül. Q iki eksi Q bir bölü P iki eksi P bir. Bakın delta Q bu, delta P de bu. Aynı şey yani. Çarpı P bir bölü Q bir. Bunu işte böyle merdiven gibi yazmanıza gerek yok. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp diye bir tekerleme gibi öğrendiğimiz bir şey var. Bu da kullandığımız bir esneklik. Bir de eğer fonksiyon verilmişse burada da şöyle bir formül var. Karşınıza çıkacak. Eğim çarpı fiyat bölü miktar ya da bir bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar. Böyle bir eğim formülü şeklinde ezberlemeye gerek yok arkadaşlar. Q fonksiyonunu P'ye göre türevlersiniz. Sonra P bölü Q ile çarparsanız olur biter. Bu kadar. Fonksiyon verildiğinde bununla da çözebilirsiniz. Hoş yukarıda bunu yazmayın buraya da. Yukarıdakiyle de bunlarla da fonksiyon sorularını çözebilirsiniz ama bazen her zaman çalışmayabiliyor. İkisini bilmekte fayda var. Bir de yay esnekliği formülü var. Nokta esnekliği formülünü biliyorsan yay çok kolay zaten. O da şöyle. Yine miktardaki değişim bölü fiyattaki değişim çarpı fiyat bölü miktar diye az önceki nokta formülü. Yanına ikinciyi ekliyorsun. Yani şöyle Q iki eksi Q bir bölü P iki eksi P bir çarpı bunları topluyoruz. Hanımlar beyler soruyu çözüyoruz. Çok hızlı. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? Bakın iki tane oran var, yüzde var. Yani ne yapacağız? Burada formül miktardaki oransal değişim bölü fiyattaki oransal değişim. Miktar ne kadar değişmiş? Talep miktarı yüzde elli. Fiyat ne kadar değişmiş? yirmi. elli bölü yirmi kaç yapar? iki virgül beş. Peki eksi iki buçuk mu artı iki buçuk mu? Onu da şöyle görebiliriz. Ezbere gitmeyelim yine. Biri düşmüş, Diğeri artmış. Yani aradaki ilişki nasıl? Ters yönlü. O zaman bu eksi iki buçuk. Ama biz talep esnekliğini mutlak değer üzerinden yorumlarız. Dolayısıyla birinci yorum şu. Söz konusu esneklik birden büyük. Yani esnek. Yorumun devamı. Bu iki buçuk ne demek şimdi? O iki buçuk tamam iyi güzel de bunu hızlı yazayım diye yazayım şöyle. İki buçuk ne demek? Malın fiyatındaki yüzde birlik fark etmez. İstersen bir birimde. Yüzde birlik ya da bir birim. Artış ya da değişim talep miktarını yüzde iki virgül beş ya da iki buçuk birim. Hiç fark etmez. Değiştirir. Bu değişim ters yönlüdür. O zaman bir not daha çıktı burada. Nedir bu çıkan not? Şu. Talep esnekliği talep kanunu nedeniyle negatif değer verir. Ancak mutlak yorumlanır. Tamam mı? Buna dikkat edin lütfen. Yani talep esnekliğini yorumlarken eksi iki buçuk değiştirir falan demeyiz. İki buçuk değiştirir der geçeriz. Yeni sorunuz hanımlar beyler. Bir dakika süreniz başladı. Bu sefer bir fonksiyon var değil mi? O zaman burada şimdi yukarı tekrar gidelim. Şu olmaz. Bunlar da zor. Şuna gitmemiz lazım değil mi? Fonksiyon olduğu için. Şimdi ben formülü tekrar taşıyayım buraya. Demiştim ki Q fonksiyonunu P'ye göre türevleyeceğim. P bölü Q ile çarpacağım. Fonksiyon bak Q P şeklinde ya. yüz yirmi eksi P'nin Q'ya göre türevi ne?
Eksi bir hocam.
Güzel. Şimdi yüz yirminin P'ye göre türevi yok. sıfır değil mi? Eksi P'nin P'ye göre türevi eksi bir.
Evet hocam. Eksi bir.
Güzel. Burayı hallettik. Fiyat kaç verilmiş? Bilmiyoruz. Onu arıyoruz zaten galiba. Bir de demiş ki ha miktar ne verilmiş? Miktar yerine şey yazabilir miyim? yüz yirmi eksi P'yi yazabilir miyim? Bak çünkü demiş ki Q yüz yirmi eksi P'ye eşit.
Evet.
O zaman yazayım. Niye böyle bir şey yapıyorum biliyor musun? bir P, bir Q gibi iki tane şeyle uğraşacağım ama bilinmezle uğraşacağım ama tek bilinmeyenle uğraşayım. Bu da kaça eşit? Eksi dört. Canımı sıkmasın diye bu eksileri artı yapalım mı? İki tarafta da eksi ya. İçler dışlar çarpımı yapalım bir de. Hop hop. Bu dördün altında bir olduğunu biliyoruz değil mi? dört bölü bir dört aynı şey. Galiba içler dışlar çarpımı yaptığımda dört çarpı yüz yirmi eksi P eşittir P. dört ile bunu çarptım. P ile de biri çarptım. Bunu dağıtayım. dördü. dört yüz seksen eksi dört P eşittir P. Bunu buraya atayım. dört yüz seksen eşittir beş P. beş tane P dört yüz seksen yapıyorsa P doksan altı çıkıyor. Şimdi bir malın fiyatı yüz T L iken talep miktarı seksen birimdir. Fiyat seksen T L olduğunda talep miktarı yüz birim oluyorsa A şıkkı nokta esnekliğini, B şıkkı yay esnekliğini bulunuz. Bir buçuk dakika süreniz var. Süreniz başladı. Önce nokta esnekliğinin formülünü yazalım.
Miktardaki değişim kaç? seksenden yirmi, yüze yirmi. Fiyattaki değişim yüzden seksene yirmi. Güzel. Birinci fiyat yüz, birinci miktar seksen. Hop hop. Ee, yüz bölü seksen bir virgül yirmi beş yapar galiba, değil mi? Eksi bir yirmi beş mi, artı bir yirmi beş mi? Eksi. Çünkü biri artmış, diğeri azalmış. Bakın bunu şöyle de çözebilirdiniz. İkinci yol diyeyim. Şimdi bazı uyanıklar şöyle yaptı, değil mi? Aa, ikisi de yirmi değişiyor. yirmi bölü yirmi bir deyip atladı, değil mi bazı uyanıklar aramızda? Değil mi? Bir şarkı var biliyor musunuz? O kendini biliyor diye. Heh, onlar kendini biliyor. Şöyle bir formül var, değil mi? Miktardaki yüzdelik değişim bölü fiyattaki yüzdelik değişim. Miktar seksenden yüze yüzde yirmi beş değişmiştir. Fiyat yüzden seksene yüzde yirmi değişmiş. Her yirmi aynı yirmi değildir. Tamam mı? Miktardaki değişim yüzde yirmi beş, fiyattaki değişim yüzde yirmi. Bakın bu da bir virgül yirmi beş gelir. Gördünüz mü? Birim değil, oran bakıyoruz. Ya esnekliğini bulalım. Ya esnekliğinde formül neydi? Miktardaki değişim bölü fiyattaki değişim çarpı fiyatlar toplamı bölü miktarlar toplamı. Miktar farkı yirmi, fiyat farkı yirmi. Fiyatları toplayalım yüz seksen, miktarları toplayalım yüz seksen, yani eksi bir. Esnek taleptir ya da talep esnektir, değil mi? Birden büyük olduğu için fiyattaki bir birimlik değişim miktarı, talep miktarını bir virgül yirmi beş birim değiştirir. Ama nasıl değiştirir? Aksi yönde. Niye? Talep kanunu yok. O zaman son bir soru daha sorayım mı? Mesela şöyle bir soru verelim. Talep fonksiyonu on iki P üzeri eksi iki ise talep esnekliği kaçtır? Q fonksiyonunu P'ye göre türevleyeceğim. Bunun türevi ne? on iki çarpı iki çarpı P üzeri eksi üç, değil mi? Aşağı indi, biraz aldı. Çarpı P'yi yazdım. Q yerine de on iki çarpı P üzeri eksi iki yazabilirim. Doğru mu? on ikiler bir gitsin. Bu P üzeri eksi ikiyi yukarı çıkarırsam ne olarak çıkar? P üzeri artı iki olarak çıkar. Burada da artı bir var.
Evet.
Eksi üç. Burada da üç var. Birbirini götürdü mü? Ne kaldı?
İki kaldı.
Q eşittir A çarpı P üzeri B tarzda bir fonksiyon varsa şu esnekliktir. Arz içinde talep içinde geçerli. A çarpı P üzeri B formunda bir fonksiyon varsa esneklik P'nin üzerindeki katsayıdır. Bakın bir örnek daha yapayım. Q eşittir yüz çarpı P üzeri eksi bir verildi. Esneklik kaç? Eksi bir. Değil mi? Talep esnekliği bu.
Peki toplam hasılat kaç? Hemen yapalım toplam hasılatı. Mesela böyle bir soruda toplam hasılat bize sorulduğunda ki biliyoruz P çarpı Q şeklinde elde ediliyor değil mi toplam hasılat? O zaman toplam hasılat eşittir P çarpı Q yerine yüz eksi, yüz çarpı P üzeri eksi biri yazsam ne kaybederim? Burada dikkat ederseniz bu yüz çarpı P üzeri eksi bir yazmıyor. Bakın burada bir artı bir var. Burada eksi bir var. Bunlar birbirini götürdüğü zaman yüz kalır. O zaman dikkat ederseniz şöyle bir şey öğrendik. Q D eşittir A çarpı P üzeri eksi bir. Ama bu bu sefer eksi bir olmalı. Eksi bir olmazsa tutmaz. Olduğunda evet yine bu esneklik. Burası da size toplam hasılatı verir. İşlem yapmanıza gerek yok.